Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile Lite çekiyoruz. Yanımda Eloş T V var.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet, bugünkü videonun konusu Ela ölürse video bitiyor arkadaşlar. Yani Ela'yı hayatta tutmamız gerekiyor.
Hadi bakalım.
Evet. Kralımız Ela bugün. Evet, başla tuşuna basarsanız.
Habire unutuyorum arkadaşlar başta tuşuna basmayı.
Bu arada Elo, Ela, Ela oynamayı çok bilmiyor. Ya çok iyi oynayamıyor.
Evet, ben küçük telefondan oynayamıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben tabletle çekiyorum bazen videoları.
Arkadaşlar o evet o telefonla oynuyor mecbur.
Arkadaşlar
Ve yirmi like gelirse sürpriz konuk bir kişi daha getirip onunla çekeceğim. Ela'yı korumak videosunun ikinci serisi gelecek. Ama yirmi like istiyorum arkadaşlar. Videoyu çekene kadar canımız çıktı. Ela yüzünden. Uçağa binmedik değil mi?
daha binmedi.
Oh tamam. Arkadaşlar ben mikrofonu kapatıyorum.
Ay ben de bunu ya.
Evet, bu sefer Ela atlayacak. Abuk subuk bir yere ya da başka birini de takip edebilirsin.
Yok.
Nereye atlayacağım?
Allah Allah, şuraya bir çıkılmıyor.
Bu arada sen atlayacaksın.
Şimdi sen beni takip etsene ya.
Ettim ben seni takip.
Ettin mi? Dur şimdi nereye atlayayım? Atlama tuşunu nasıl yapıyorduk ha? Dur şimdi.
Buldun mu atlama tuşunu?
Buraya atlıyorum. Bismillah.
<laughs> Oraya atlayamazsın.
Niye?
Altımıza mı atlayacaksın?
E, atladık ya işte.
O istediğin yere gidemezsin yalnız. Oğlum inşallah, oh be. Yalnız adam düştü.
Olsun ya, ne yapayım ben de.
Ha biz başka bir yere gidiyoruz. Yalnız biz... Ela ne yapıyorsun?
Ya düşüyor.
Şu evlere doğru yönlendir bizi.
Ne yapayım, düştük işte.
Kralım. Pardon kraliçem. Ben düşemedim.
Ne yapayım? Düş.
Ben düşemedim.
Düşsene bir.
Ha düştüm.
Ha.
Kraliçem ne yapalım? Gelin. Gelin beni takip edin.
Şimdi adam öldüre, öldürebilir.
Tamam kraliçem bizi takip edin.
Tamam.
Kraliçem şu mavi evi sömürün.
Sömüreyim.
Ben de şu kırmızı eve bakacağım.
Öncelik kraliçe değil mi?
Evet.
Ee, arkadaşlar kraliçe olmak neymiş ha? Açmış zaten. Kapıyı açmışız. Ee, silah buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben ölünce video bitmiyor.
Eloş T V ölünce video bitiyor.
Aç.
Bu arada tabletten oynamak gerçekten çok sıkıntılı. Çok büyük. Sen mi sıkıyorsun?
Ee, aha.
Kraliçem.
Yanlışlıkla sıktım da.
Bu arada bana şu silahı ver, bu silahı ver diyebilirsin. Ya da bana mermini ver. Vesaire bu kadar ver. Kit, canım az kit ver. Vesaire yapabilirsin. Dur, yanlış yer yaptım.
Arkadaşlar iki silahım var. Biri pompalı galiba.
Arkadaşlar benim bir tane silahım var. O da en dandik silah yani.
Vallahi arkadaşlar.
Oo, Scarlet'i buldum.
O biri bana sıkıyor.
Scarlet'i buldum.
Yardım et.
Tamam kraliçem bekle. Dur gelemedim.
Yardım et.
Çıkamadım.
Yardım et.
Nerede? Gördüm. Öl artık. Biri daha var kraliçem. Onu da öldüreyim mi kraliçem? Bot bile benden daha güzel oynuyor ya.
Allah Allah'ım.
Dur. Kraliçem bot kaçıyor, ne yapayım?
Ne yap? Bilmiyorum.
Bir dakika. Öl artık.
Öldür onu. Siz neredesin? Sen neredesin?
Tamam ben öldürdüm bota kraliçem.
Tamam. Sen neredesin? Şimdi beni bulsana.
Bekle kraliçem, ben şurada güzel silahlarımı alıyorum.
Dur bir dakika. Ben şimdi sana...
Sizin ne silahınız var?
Valla ben bilmiyorum. Ama şimdi sana geliyorum.
Üstünde bir dakika. Üstünde hani çantayı görüyor musun? Araba mı bulmuşsunuz?
Aynen.
Nasıl buldun?
<laughs> Vardı. Aldım.
Bir dakika.
Turboya basalım.
Oğlum lütfen bir... Heh, buldum. Güzel bir mermi bulduk şu silahımızdan.
Hadi bakalım. Bekliyorum seni burada.
Kraliçem arabayı ben süreyim mi?
Eh.
Yalnız en dandik araba bulmuşsunuz. Hadi arkaya geçin, ben süreyim.
Allah olur.
Sür, binsin.
Bak. Beni öldürme. Ha.
Ben de öldürürüm ki, ben de arabadayım.
Oo, dürbünlü silahım varmış.
Dürbünlü değil o. Sen dürbün buldun mu?
Ha.
Bu arada araba geçiyor.
Aa, koru beni, koru.
Hayır ben sıkamam. Arabayı takip edeyim mi kraliçem?
O zaman olur, ben arabaya bakıyorum.
Şuraya gitti.
Aynen.
Aa gördüm.
Turboluyorum kral.
Allah çıktım yanlışlıkla.
Ne yapıyorsun?
Aa!
Dur geliyorum. Geliyorum.
Bana bak. Kurtar beni.
Kurtarıyorum.
Hadi çabuk çabuk.
Kraliçem bak şurada bir yeşil araba var, görüyor musunuz?
Ee, göremiyorum.
Size kit attım kraliçem, alın. Basın onu. Aldınız mı?
Basıyorum zaten.
Bas onu.
Aha gördüm şuradakini.
Tamam atla, ona geçeceğiz. Bak araba sürerken sen hiçbir şeyi elleme, tamam mı kraliçem?
Tamam.
Şimdi bu arabayla bizim çocukları da alalım. Diğer iki kişiyi. İn kraliçem, dur.
Tamam.
Tamam şimdi in. Bin bin bin. Dur ben önce şu sikerliği alayım. Tamam bin.
Bin.
Bindin mi?
Evet.
E benzini bitmiş. İniyoruz. Diğer <laughs> arabamıza geri dönüyoruz.
Nerede o bizim dandik araba?
Evet bu dandik araba. Yani daha çabuk öldürebilecekleri araba. Dur benim ben, ben benzin almıştım. Benzin basalım ona, dur.
O benzin mi?
Dur biz ona benzin basabiliriz.
O kırmızı şeyler benzin mi gerçekten?
Evet sen de benzin bulursan al, lazım olur.
Ha.
Sür. Bekle. Kraliçem siz binin, hemen hallediyorum. Kullan.
Eh bineyim bakayım.
Kullan. Kraliçem.
Aa, bana sıkılıyor.
Gördüm.
Bana sıkılıyor.
Kraliçem.
Aa! Beni beklesene alo. Nereye gidiyorsun?
Kraliçem.
Hadi al beni.
Dur göremiyorum adamı.
Al beni. Ben gördüm adamı, sen nasıl görmüyorsun?
Kraliçem ölüyoruz.
Ben ne yapayım, delirdim seni.
Dur ben red.
Ne oluyor? Öldüm işte.
Ve kraliçeyi hayatta tutamadık arkadaşlar. Bu görevi de başarısızlıkla sonlandırıyoruz.
Beni kraliçesini ya.
Evet şimdi eğlence modunda yapalım. Sen de biraz istek söyle kraliçem.
Nasıl yani?
Yani bana koru, bunu ver, kaskım bitti, kaskını ver.
Kastım.
Evet, yani kaskım kırıldı, kaskını ver. Bir şey iste yani. Bu arada sen nasıl düştün? Adam mı düşündü sen sen arabadan mı çıktın yoksa adam mı düşürdü?
Ee, adam sıktı. Adam düşürdü tabii ki.
Arkadaşlar bir dakika hemen bir ayarlama yapıyoruz.
Evet size... Dur bu harita çok sinir bozucu.
Ambar mı?
Ambar atıyoruz arkadaşlar.
Ay sinir haritamı.
Bir dakika. Hazır verdim. Ve başlıyoruz. Birazdan gireceğiz. Kraliçem bak istek söyleyin. Evet ne istiyorsunuz? Mesela bu silahı bana bul.
Bana böyle dürbünlü bir siyah silah bul ve ver.
Senin de dürbün var ki. Sana silahsız bir pardon silah pardon dürbünsüz bir silah versem sen de direkt dürbün takıyor. Takılıyor.
Ha dur dur benim dürbünlü silahım varmış. Şuradan bir silah bakayım ben. Ha.
Evet kraliçem ne istersiniz?
Bakayım. Hmm. Ne istesem senden.
Bu arada ben daha doğmadım.
Ben doğdum bile.
Evet ne istersiniz kraliçem? Geç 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 geç.
Evet. Burada da beni koruyacaksın değil mi?
Tabii ki de kraliçem.
Ha, o zaman
Kara alabilir miyim?
ee, alabilirsin.
Hayır, oyuna dedim. Ya ben silah alamadım.
Maç başladı demek.
Ha aldım. Kraliçem çok gitmeyiniz.
Tamam.
Ben bu eleşte bekleyeceğim yalnız.
Sürünmek benim tarzım.
Buldum. Kar doksan sekiz vurdu. Dur, taktik yapacağım.
Ben de öldüm.
Kraliçem bekle, taktik yapacağım kraliçem. Şu üçüncü seviye kaskı alayım da.
Arkadaşlar.
Bir dakika, bana kar doksan sekiz çekti arkamdan. Ya ama ya benimki sıkmıyor.
Bana bak.
Arkadaşlar ben sizin için bunu bu kasma işini halledeceğim. Birin, biri kill aldı. Ya bir tane kar doksan sekizi çok pis vuruyor yani.
Yine öldüm. üçe on bir.
Ya tam kar doksan sekizimi çek, çek, çektim ya.
Bana bak. Düşman.
Çok üzgünüm kraliçem. Gel bakayım.
Birleşim oldu bana, bravo.
Çok iyisiniz kraliçem. Bir tane vurdum. Galiba.
Nereye gitti bu?
Taramalıya geçeceğim ben. Şurada. R P G'si var.
Allah'ım. Benim şeyimi aldı ya. Ben sana göstermez miyim?
Aa, bir kill aldım. Bir kill aldım.
E, herkes bir kill alır yani. Bana bak, şimdi ben ona gösteririm benim arkadaşım almasını.
Mesela kill alma şey beş kill alma görevi verebilirsin.
Bana beş kilo al o zaman.
Atıyorum. Bana mı?
Yani e, <laughs> bana derken e, beş kilo alacaksın.
Tamam kraliçem. Emredersiniz.
Ama beş kilo en yakın dört bin dört kilo alsan da olur yani. Dua et iyi kalpliyim.
Dur. <laughs> İki.
Şimdi görürsün, iki leşim var benim de.
Dur. Üç.
Ben leşliyim.
Kraliçem üç sayılıyor mu?
Üç sayılmıyor, en az dört. Öl. Yuh. Üç kişiden bir tek bir. Üç kişi iki kişi nasıl alayım ben sizi? Bak iki leşim var. Kaç leşin oldu?
Üç.
Aa, kırmızı takım. Sizi çok fena yapacağım şimdi. Bana bakın.
Hayır.
Oradasın değil mi kırmızı?
Ya nasıl ya?
Hop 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 hop. Kime sıkıyorsun sen? Nereden sıktı? Arkadan gelmiş ya. on yedi otuz yenilecek miyiz biz şimdi? İki leşim var bir de.
Ya çıldıracağım.
Kaç leşim var?
Üç.
Çıldıracağım. Arkadaşlar
Görevi tamamlayamazsam ne olacak? Kral, pardon kraliçem.
ne olacak? altıya çıkacak. altı leş oldum ben.
Hayır, bu maç bitince yapamazsam ne olacak?
Hmm. Ne olacak mı?
Hı.
Ben seni... Düşman beş leş kaldı.
Ama ya bir sağdan giriyorlar bir soldan çıkıyorlar.
dört leş kaldı. Bana bakın. Kadın ya da adamsanız gelin karşıma çıkın.
Ya tam öldürüyordum.
Oha oha oha. kırk arkadaşlar.
Ya üç kill aldım.
Eee, tamamlayamadım.
Evet, cezam ne kraliçem?
Acaba bir düşüneyim. Ne olsun ne olsun.
Ee, benim istediğim haritada oynayacağız.
Ya videoyu bitireceğiz. Başka bir şey söyle.
Hmm, ne söylesem, ne söylesem.
Bütün paramı harcayayım.
Hayır, öyle bir şey kesinlikle demem.
Tamam.
Dur şimdi. Bir şeyler gelmiş, onları alayım.
Bir dakika, arkadaşlık isteğine bakıyorum. Kabul edeyim. Evet kraliçem.
Tamam. Ne desem, ne desem.
Evet kraliçem. Ceza ne ceza ceza.
Düşünüyorum. Kraliçe acele etme.
Arkadaşlar şu anda ne vereceğini merak ediyorum.
Ne versem, ne versem.
İyi o zaman ben de kutu açacağım.
O zaman sandık açabiliyorsan sandık aç. Kutu aç.
Kutu açma cezası mı?
Aynen.
Tamam iyiymiş.
Kutu açmanı istiyorum.
Ceza iyiymiş. En azından üstümüzde başımıza bir şey alırız. Oo, özel öge çıktı.
Ne geldi? Süreli mi?
Bilmiyorum.
Ama etek geldi arkadaşlar ya.
Giyeceğim o eteği ben. Bitti mi para? Bitmiş.
Tamam.
Bekle. Envantere gidip hepsini giyeceğim. Bir bu. İki bu. Şu eteği giyeceğim.
Etek. <laughs> Etek girdi arkadaşlar.
<laughs> Hayır eteği tabii ki de pantolonu giyeceğim. Ayakkabı olarak bunu giyeceğim. Şunu da ne bu ne ki? Aa bir şey oldu.
Valla benim etkinlikleri aldım ben. Z P'yi aldım. Envanterden ve görevden aldım.
Dondu. Ne çıkacak? Oo hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Boşu boş.
Daha sonraki bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.